Duydum ki semaya yükseldi iki ruh. Cennete yöneldi iki şehit. Yıllardan 1992. Takvim sayfasında tarih Pazar, Mayıs 31. Tevafuk bu. Arkasında şehadete dair bir hadis. Duydum ki bir ruh doğmuş yazgısı şehit. Bir ezan, bir kâmet kulağına okunmuştu. Adı Yücel konmuştu. Tarih 31 Mayıs 2021'di. Saat paramparça tam 22.41'di. Bir barut kokusu, bir toz, bir duman, bir gürültünün arasından iki ruh yükselmekte semaya. Yerde kırmızı kefen içinde iki şehit. Birinin adı Yücel, birinin adı Baki. Ey yüceler yücesi, ey Baki! Sana ulaştı bir Yücel, bir Baki. Yükselmekte Allahu Ekber, Allahu Ekber nidaları arasında iki nur. Birinin soyu Koçak, birinin Aki. Gökten inmekte fevc fevc melekler. Baldan tatlı kevserden leziz şehadet şerbeti içirirler. İnerler semadan saf saf melekler. İki şehidi cennet nuriyle kefenlerler. Ağlamasın gözler, yanmasın yürekler. Sus, derya sus, durul ey deniz. Duydum ki yerde mübarek bir naaş, yükselmekte göklere bir ruh. İşte şu an, işte şu an yücelmekte şehadeti Yücel. Ağlıyor ardından bin yürek, gülümsüyor ardından deryalar. Dövülmekte denizde dalgalar. Melemez boynu bükük, öksüz, nöbet bitiminde seni bekleyen kuzular.
Duydum ki bir şehit düşmüş derler. Hayır, hayır, vallahi hayır. Hayır, yanlış ifade, yanlış haber. Düşmedi, yüceldi şehadete. Bak, bak eşlik ediyor bir suna, arşa yükselen ruha. Yücel ey şehit yücel. Bir sahur saatinde yazıyor seni acemi bir kalem. Destanın bir deryaya ulaşacak, bir derya ki bir ömür yaşatacak, bir derya ki her gün adını anacak. Her solukta bir damla yazsın yüreğinde. İnanır ölmediğine, inanır yürekten. Bir emirdir bilir seni Yaradan'dan. Onlara ölü demeyin, ölü değiller onlar. Yaşarlar ama hangi alemde? Ne bileniniz olur, ne farkında olanınız. Ey ana! 6 aylıktı yücel bebek sen girince toprağa. Aç kollarını, Yücel'in 29 yaşında. Aç, aç, hasretiyle gittiğin koynunu. Hasretin dinsin, şehidin geldi koynuna. Kavuştu Yücel'in ayaklarının altına. Yücel'in yalnız naaşı musalla taşında. Ruhu bir annenin ayakları altında. O ayak ki cennet var tabanında. O cennet ki şehadet şerbeti içmiş bir ruh ulaşmış ona. Ey Cennetül Baki, sana geliyorlar kol kola iki şehit. Biri Yücel Aki, birisi Baki. Bir huri karşılar seni, adı Derya. Peygamber hayatı yaşıyorsun Yücel derdi sana. Bir şehit düştü bir deryanın kalbine. Buruk bir sevinç, mutlu bir hüzün yaşar. Bir gözyaşı ıslatır arada sırada. Yücelir şehit, serinler bu gönül deryasında. Yücelir şehit, yücelir. Şiir Necati Yılmaz. Seslendiren Sernil Destina.